Tamam, kazananın masrafları benden. beş yüz bin para artı bir tane de araba. Hadi.
Ha, tamam o zaman. Tamam basmıyorum.
Kaplamalı.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
O zaman Allah ne verdiyse basıyorum.
Benim sahne bitti. Gel.
Hoş geldiniz.
Ses.
Gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Bulduk, hoş bulduk. Evet, şimdi.
Yakup Car Parking'in yolunu unutmuştu.
Aynen.
Onu hatırlattık.
Yolu unuttuk. Bakalım inşallah bulabilirsek devam edeceğiz.
Ömer
Burger'e kadar zor geldi.
Ömer öyle fotoğraf.
Adres sonra sonra Burger'e geldi.
Aynen. Zor oldu ama bu. Evet, ee, şimdi bir işten araçları incelemeye başlayalım. Burada en başta Boydan aracı var. Yabancı plakalı. Pullu.
Çalıntı çaktırma.
Suriye plakalı.
<laughs> Yok oğlum o Rus plak.
Yok be. Rus plakası. Yanında benim araç. Onun yanında bu araç kimin? Beyazlı ve M S olan çizgileri olan.
Dur onu tavanla deneyeyim bir dur.
Benim o araç.
Heh.
Emin sensin değil mi?
Şöyle çek beni.
Sonradan daha yeni sanayiden geldik. Hepsi bize patlıyor ama yani. Ayıp.
Bir dakika sus.
Şurada bir gri M dört var. Bu gri M dört kimin?
Benim.
Ömer'in. H D.
Ama modifiye etmedim. Yani.
Olsun, şu yetiyor yani.
Etseydim.
Neyse. Çaktırma.
Kadir bana.
Tampon güzel duruyor.
<laughs> Gezersin burayı.
Ee,
Gezersin burayı.
evet, şurada bir motor çizimli M dört var. Kimin? Onur'unmuş. Güzel, güzel.
Bu Ahmet'in mi?
Buradaki e, diğer Siren
Yok Ahmet'in değil.
Benim benim.
Ahmet'ten
Patlamadı.
gelmiş lan. Kaplaması.
Ahmet'indir o büyük ihtimal. Çalmış.
Ben de değil.
Evet, şurada da
Evet. Aldım geldim bak, görüyorsun değil mi değerli?
bayağı uğraşılmış güzel bir M dört daha var.
Bak ayrıntıyı kes bak. En güzel ayrıntı burada Yakup. Gel. Bak burada görüyor musun?
Nerede?
Bence en güzel M dört benim.
Bak görmüyor musun benim önümde?
Sen neredesin? Heh. Heh, gördüm.
Bak arabanın üstündeyim.
Adam saygıdan
Gördüm.
En güzel
arabanın
Doğru.
ayrıntı bu.
Doğru.
Arkadaşlar normalde soydan kaputa da giderdi ama bu saygıdan.
Güzel.
Kaputta Türk bayrağı olduğu için basmadım fark ettiyseniz.
Aynen. Aynen.
Evet, araçlar bu şekilde. Yavaştan bir araçlara geçelim.
Kapı açılmıyor abi.
Geçelim abi.
Herkes aracına geçsin.
Levye geçin.
<laughs> Yakup bir göbekte döneyim mi?
Efendim?
Göbekte döneyim mi bir tur?
Göbekte dönüp de, e, şeye doğru geçebilirsiniz. Neydi o?
Ne?
Marketin arkasına doğru.
Bir al kamerasını.
Ben bir kamerayı ayarlayayım.
Lan bir dakika.
Alın ortayı böyle.
Evet. Göbekte dönüp dediğim gibi geçebilirsiniz sırayla.
Bir dakika ya. Kamer ben de.
Bir kişi dönerken diğeri beklesin de.
Oo, şş. O kimdi? Bir dakika kamera açısını ayarlayayım.
Evet, ilk dönüşte patlayan.
Aldın mı kamera açısını?
Aldım aldım hadi. Ömer buyur. Bir tur dön, sonra seni yollayalım.
Hop. Tabi paslanmışız yani normalde. Beni bilenler bilir paslanmışız.
Soydan o karşıdaki sensin herhalde. Sen buyur.
Evet.
Aynen.
Oradan bir tur at.
Ben ben
Paslandım.
Seni nereye doğru alalım.
kaç aydır da oyuna girmiyorum. Kusura bakmayın.
Bir dakika ya. Fail oldum.
Yanlamayı deneyeceğim.
Hepimiz de aynı dert, aynı sıkıntılar.
Dönmeyeceğim ya.
Bir de arkadan bir telsiz tokuyor.
Onur.
Albania feature fire.
Onur sen dönecek misin?
Benim arabayı çok bastılar ya.
Ben dönmeyeceğim.
O da benden, o da benden olsun.
Ben
Tadımız kaçmasın da.
Bunu biraz kaldıralım sonra ya.
O zaman tamam, dönecek olan yoksa hadi yavaştan şeye doğru. Ee, neydi o?
Aşırı bak.
Marketin arkasına doğru bir geçelim.
İstersen döneyim ama diyorsun yani döndüm işte. O bu kim? Car Parking'de üç yüz altmış atılır mı?
Atılmaz mı? Ve en kolay car parking de atılıyor zaten. Hızlıysa araba.
Yok ya ben G T A'da daha çok kullanırım.
Olur mu? Sen M T A'da gör beni. Sen M T A'da gör.
Aynen.
Kendi drift tandımı bir çekeyim oraya.
Yani orası ayrı şimdi.
Sen otur izle beni. Gerçi ben drift tandsız da yanlıyorum.
Drift endi.
Arabanın modunda kendisinde drift tandı var.
Evet şimdi.
Arkadaşlar Yakup'la G T A San Andreas gelmesini istiyorsanız like'a abanın.
Aynen. Bunlar da
Bir de yoruma yazın. Aynen yoruma yazın G T A San Andreas. Eğer G T A San Andreas istiyorsanız deli videolar gelecek.
aklında güzel şeyler varmış.
Aynen. Yani ekip hazır.
Tabii.
Eğer yorumlara yazarsanız gelir.
Evet, o zaman şimdi Rıza. Sen dünden hazırsındır diye ilk sana söylüyorum.
Kanka dur taklattım geliyorum.
Tamamdır.
Ben çıkayım mı?
O zaman buyur Ömer. Sonra alalım Rıza.
Kanka şu varilleri
Döneyim değil mi?
Olur.
yanlayın yoksa şamarlarım ha.
Bir dakika.
Toplantının olmazsa olmazı yan yan.
Gideyim bir hızımı alayım geleyim.
Varilleri devirene şamarlarım.
Ellemeden yanlayalım.
Sarı dolar yiyeceğiz oğlum, sus.
Şu Türk bayraklı kim? Rica etsem birazcık. Heh, tamam.
Geldim.
Link.
Şimdi
Ne yanlış?
Ömer'den sonra seni alalım.
salın orada. Geldim.
Ömer yıkma.
Ömer, tam seni yerine alalım.
Lan lan çekil o. Koş arabaya girdim.
Evet. Rıza neredesin?
Geri gel. Gel.
Buradayım.
Geldim ya yani başka altında gelip satamıyorum.
Az daha geri gel. Az daha geri gel. Çok şey yap.
Oğlum burayı devirmişler dur ya.
Hangisi sağlam?
Ha burası sağlam.
O sağlam.
<laughs>
Böyle şu arkadan bir müzik olsa telif yemezsek.
Kolu bozuk abi. Abanya küçük falan.
Yok.
<laughs>
Ömer.
<laughs> Telifsiz ama o benimki.
Ben
Diğerleri telifli.
Yok, biz YouTube'un bize sunduğu telifsiz ama güzel olmayanlar var. Onlardan koyarız artık. Neyse.
Yani diyorsun kötünün kötüsü senden daha iyi.
Dandik ama telif.
Aynen dandik ama telifsiz.
Pa- para kazanamıyor oğlum sonunda. Sus söylüyor.
<laughs>
<laughs>
Oğlum yeter, çok güldüm, ağrıdı.
Onur abi eğer
Güzel, tamam, seni geride alalım.
Onur abi.
Ee, sırada dönmek isteyen
Onur abi.
Ben geleyim mi?
Onur, Ahmet, Soydan.
Ben geleyim.
Soydan buyur.
Onur abi eğer seninki şey değilse e, drift ayarı varsa ben
Gelin gelin.
Şimdi
dönebilirim sende.
Şimdi sana vereceğim de bir dakika.
Bence ben en son döneyim yoksa yani sıkıntı çıkabilir.
Bir dakika.
Tamam. Soydan sen alalım o zaman.
Bir dakika dur.
A few moments later.
Ona göre kamera ayarlayayım.
Test üçe niye geçmiyor?
Üçüncü viteste dön.
Onur abi neredesin?
Engine damage'i de yedik. Ben kaçar. Engine yedim.
Geliyorum geliyorum.
O zaman Emin. Döneceksen buyur seni alalım.
Ömer atla arabaya atla.
Oo, her delikanlının bir gelişi vardır diyorsun değil mi Emir?
Ömer şuna bin bin. Bin hele bin.
<laughs> Bilmiyorum abi.
Gel gel. beş dakika gidip geleceğiz sen.
Öyle.
<laughs> Bir su içip geliyorsun.
Sizler de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord'umuza kısmından Discord'umuza gelebilirsiniz. Ben olayım ya da başkası olsun, etkinlikler düzenleniyor müsait
Aynen.
Fasık lan bu geç.
oldukça.
Sizler de katılabilirsiniz bu şekilde. Meydan senin.
Hah, tamam hand var.
Heh. Bir dakika, diğerleri dursun bir.
Yok ya dönmüyor. Tamam.
Emir bir dönsün.
Büyük ihtimal seninle alakalı.
Hızlı ve güzel dönüyor ha maşallah.
Arabasız kaldı.
Shift'e dönmesi yok.
Polka yapın bir aynen.
Olur.
Dar dönüyor. Dar dönen biraz geniş dönsün.
Ya alış yani beni eskiler bilir. Şu anda, şu anda
Eskiden polka deniyorduk değil mi lan biz car parking?
Dört teker demiş.
Yakup dönecek.
Daha fazla oyun kasmadan yok.
Evet arkadaşlar şu an bariyerlerin tozu, pardon bu neydi lan?
Varillerin.
Direğin, direğin de bir şey oldu.
Asfaltı.
Asfaltın tozunu aldık. Ayarlarıyla oynadık. Yok mu bir like'ımız?
Herkes bir bir şey söyledi.
Buraya bir fail alıyoruz.
Ahmet Golkartı ne?
Evet. Ee, şimdi gençler, herkes burgerin oraya gelsin, bir de yarış yapalım hadi. Var mısınız? Hadi kazanana
Yakup.
Ya
benden ne olsun? Bu M dördün aynısından vereyim hadi.
Nitro.
Ya da dur, M dört olmasın da başka bir araç vereyim.
Bu
O benim Peugeot'u vereyim. Peugeot'dan vereyim.
tamam hadi kazanana.
Kopyalı. Aynen kazanana.
Ama hız hız bu yapanlar kazanamaz.
Ama buna bu, bu dahil değil.
Ben öylesine yarıştım.
Tamam vereceksin mi?
Diyeceğim.
Vermeyen neyse söylemeyeyim. Vermeyen bir şey olsun mu diyecektim.
Vermeyen
<laughs>
Yamultma Onur.
Arkadaşlar vermezse yorumlara yazacağım, diss atın.
en son onu ispatlarız. Evet. Neyse, herkes hazır mı gençler?
Dur bir dakika.
Hazır.
Hazırım.
Sen say.
O zaman başla dediğimde başlıyoruz.
Üçten
Hayır, üç iki
Ee,
iki, üç, iki, bir.
bir de.
üç iki bir deyince mi? Tam bir deyince başlayacağız. Ee, yarış şeyde bitiyor. Ee, tünel var ya. Tüneli ilk geçen kazansın.
Hı hı.
Ya da Ahmet sen tünelin orada beklesene, kim kazandığına bak.
Tamam.
Ben duramam ki tünele gider.
Ben gideyim. Ben, ben gideyim. Benim araç drift'i bilmiyorum ben. Durma yerinde.
Benim
Aynen doğru.
O zaman Onur o da olur.
Gel sen git Onur abi. Yakup. Kazanana sanayi ücreti, lastik parası falan hepsini sen vereceksin.
Tamam, kazananın masrafları benden. beş yüz bin para artı bir tane de araba. Hadi.
Ha, tamam o zaman.
Oo.
Tam korkmuyorum.
Kaplamalı.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
O zaman Allah ne verdiyse basıyorum.
Benim şarj bitti, geliyorum.
ne gider.
Bismillah.
<laughs>
O neydi?
Yok yok gitmek yok.
Anca gidersin.
Evet, herkes hazırsa.
Evet.
Hadi. Hadi.
Bekle bekle bekle.
Neredesin sen?
Tamam ben.
Şarj bitti, oyuna giriyorum.
Ama
Oo, boş ver.
Oğlum benim
bak benim motorum soğuyor. Ah.
üç
Bak. Bekle bekle.
iki bir dakika. bir Başla.
Lan bak geçme. Sen, bu arada sen saymıyorsun ha.
Tamam.
Lan geçmeyin.
Oğlum bu drift modu açıkmış lan.
Nasıl geçiş?
Yolda kaza olmuş beyler.
Benden sonra kim geçti Onur?
Senden sonra bir tane mavili geçti ama sıkıntı yok. Ekran kaydı aldım. O yüzden hızlı geçeceğinizi anladığım için.
Ben arka çekerde unutmuşum ama sayılmaz. Bir daha yapsak.
Maalesef o bir defa.
Bir yarışta bir ya.
İkinci bir daha etkinlikte yine ödüllü olacak. O zaman başka bir araç veririz ona artık.
Ben kendi hesabımla gelmezsem var ya.
Evet, katılan
Ya ama ben
Bitiriyor muyuz?
herkese
ben ben insan gibi yarışabilseydim kimse geçemezdi beni.
katılan herkese çok teşekkür ederim.
Neyse.
Sonraki
Arkadaşlar
Eyvallah.
etkinliklerde görüşmek üzere.
dediğim gibi
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
G T A istiyorsan like at.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah'a emanet olun.
Var.
Var.
Buyurun.
Seviliyorsun.
Yankı yapıyor birinde. G T A San Andreas istiyorsanız yoruma yazın. Başkan koruma falan. Gelecek o da.
Evet, başka bir şey eklemek isteyen yoksa bitiriyorum kaydı.
Tabi isterseniz yani.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Ben de.
Görüşürüz.
Hadi.
Hakkınızı helal edin.